Abi hesaplarda yanlışlık varmış galiba. Maliyeden geldiler.
Benim için hiç önemli değil.
Tufan abi, köpekler kaybolmuş.
<laughs> Ya oğlum benim için hiç önemli değil. Boş ver, sporuna bak. Allah'ım. Takıldı işe.
Abi mallar patlamış, iş iptal olmuş, gelsene.
Benim için önemli değil.
Abi yemekler yanmış, niye bakmıyorsun ya?
<laughs> Ya benim için hiç önemli değil. Allah'ım ya. Takıldığı şeye bak ya.
Abi sizin çocuklar okuldan kaçmış da yenge seni çağırıyordu da.
Benim için hiç önemli değil. Ne adamlar var.
Abi eve hırsız girmiş ya, niye bakmıyorsun?
Ya benim için hiç önemli değil.
Abi kalksana, dükkanda paraları çalmışlar. Hey, uyan lan uyan.
Ne? Ya oğlum <laughs> benim için önemli değil ya, yat.
Vallahi yenge başka biriyle kaçtı be. Dükkana geldi, para pul ne varsa aldı gitti, tutamadık.
Allah abi taktılar vallahi. <laughs> Benim için hiç önemli değil. Ne?